Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren.
Bugün sizlerle birlikte ben de Uğur.
Arkadaşlar bugün sizle online kafa topu oynayacağız. Oyunu 5 yaşında bir varlık.
Evet. Yani 6 yaşındayım.
He.
Yalancı.
He.
6 yaşındayım bu kadar.
He.
Yastıklar gitmiş.
Tamam.
Arkadaşlar birazdan tamam.
Şimdi
Ha. Evet.
kardeşimle oynayacağız. Bir dakika sen istek atıyorsun, tamam mı?
Tamam at.
Bekle dur. Nerede lan? Bulabilsem. Şu sesini kıs ya.
Aynen. Ben de kusacağım.
Neredeydi lan? Ha bunda. Hazır mısın Nur?
3.
Direkt istek attım.
Evet.
Hadi başlayalım. Seni yeneceğim. Za.
Yenemeyeceğim ki, yenemeyeceğim ki.
Yenemeni oynayacağım ki.
O da olsun mu lütfen? Ben şunu seçeceğim, şunu seçeceğim, zamanı seçeceğim.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Tam bir ezik.
Hazır Uğur, kaç tane yemek istiyorsun?
Ha?
Kaç tane gol yiyeceksin?
Tam 13 tane.
Bence de. Oha, oyun nasıl kasıyor, şuna bak.
Aynen hayvan gibi kasıyor. Benimki kasmıyor zaten dedim.
Benimki kasıyoruz ha. Arkadaşlar benim hakkımda, kanalım hakkında görüşlerinizi yoruma ekleyin.
Oh, oha. Adam bana o kadar atıyor. Direkt şey. Oh.
Lan!
2-2. Oha.
Arkadaşlar başını unuttuk. Cezamız var.
Evet, tokat cezalı sanırım.
Tokat ama böyle abancam böyle az değil. Değil mi?
Evet, tokat atacağım. Bir dakika.
İki maç, 3 maç yapacağız.
Oo.
Hatta 2 maç çok uzun olur.
Sen kimsin oğlum?
Yeniyor mu?
Oğlum o gol atmasına.
Herkes attığı gol kadar, ya tek maç yapacağız. Herkes attığı gol kadar şey yapacak.
Evet şey.
Attığı gol kadar tokat atacak. Oğlum sen bittin mi?
Oğlum sen kimsin? Ben değişim. Ay ben ikiyim.
Salak ben 5 beni salak.
Lan oha. Abi adam bana saygılar yapıyor. Sen kim? Oğlum adam altı vermiş.
Oğlum hiç seyircimiz yok la, şuna bak, bomboş oynuyor.
Oha. Oğlum bomba gibi atıyor. Bomba bomba.
Olsun. Abicim.
Ha.
Şimdi sen salaksın değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu varlık biraz değişik bir varlık.
O zaman sen kimsin, ben miyim?
Ara sıra etrafa saldırıyor, ısırabiliyor böyle.
Ha? Ben gidiyorum. Ben gitmiyorum. Şöyle ana. Şu şey kullansana dediğin ateş topu şey.
<laughs> Almayı unuttum onu.
10 tane ateş. Ha? Vay sen.
Almayı unuttum.
Zaman uzattın ha seni şerefsiz.
Ve bir tane kaldı topu. İş yapmıyor.
Demek zaman. Oğlum zaman uzattın. Daha fazla mı gol yemek istiyorsun? Al.
Evet.
Daha çok tokat yiyeceğim.
Şu sesimi görmenizi istiyorum ama kulaklarım patlamasın lütfen. Bu benim sesim.
Ha ses çıkartma mı manyak mısın? Ara sıra sesler çıkartıyor manyak.
Tamam tamam.
Bu bir varlık.
Bu bir mallık.
Değişik bir varlık bu böyle.
Varlık bir mallık.
Kes lan sesini.
Sen kes.
Ne diyorsun lan?
Sen kes.
Akıllı ol.
<laughs>
Dayak mı istiyorsun? O kim döver? Sen mi döversin?
Bir dakika.
O sen mi döver?
Evet.
Sen mi döversin ben mi döverim?
Evet, dayak istiyorum.
Sen mi döversin ben mi döverim?
Ben.
Sen mi döversin beni? Sen beni dövebilir misin?
Evet. Evet.
Seni öldürürüm lan.
İstersen gel. Ananı. Ananı.
Ne dersin ne? Bana mı dedin?
Hı?
Bana mı dedin?
Ya.
Daha bence de diyemezsin yani geri zekalı. Lan ne oldu dur. Reklam.
La bana da gidi.
Reklama gidelim ha.
Çapız. Çapız baba. Bir daha gidelim.
Bitti. Bitti bırak bırak bitti. Arkadaşlar maçı aldım 15'e 3.
Hı.
15 tane tokat atacağım. O da bana 3 tane tokat atacak.
Abi.
Önceki varsız lan siz. Arkadaşlar.
Ha. Arkadaşlar bu arada benim dişim düştü ya.
Evet arkadaşlar.
Geldik.
15'e 3 bitti.
Hı.
Şimdi tokat atacağım 15 tane, o da 3 tane atacak. Hazır mısın? Önce kim atsın Uğur?
Sen.
Ben mi atayım?
Evet.
Emin misin? İyi gel. Hazır mısın? Atacağım. Şunu tutayım.
Atacağım.
Ben çok solak ol, solak ol.
Şöyle gözümü kapatayım.
<laughs> Hayır, dur, dön bana, bana dön.
Evet.
Hazır mısın? 1 dur. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kaldır kafanı. 8, 9, 10, dur. Dur lan. Dur. 11, 12, 13, 14, bu da sonuncusu. Dur olmadı gel. Olmadı gel dur dur dur. Şöyle okkalı bir şey. <laughs> Ha tamam.
Şimdi sıra bende.
Şimdi sen bana 3 tane. 3 tane.
Hadi.
<laughs> Çok ah!
Bir. İki.
<laughs> Sonuncusu.
Sonuncusu.
<laughs> Yavaş korkuyorum.
Gel gel gel.
Hadi. <laughs> Aa burnum gitti lan.
Üç.
Aa. Ah, yamuldum lan. Çocuk. Ya bir de çıplak çıplak bana tokat attı ya. Ulan. Of çok acıdı. Neyse.
Yalnız bu işte tokat atsam var ya.
Arkadaşlar başka zamanda başka bir görüşmek üzere. Benim ve kanalım hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yoruma yazın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay. Bir de arkasına gidelim. Bay bay.
<laughs> Hadi.